Aman aman. Oh, oh. Aman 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 aman. Bak bak bak. Görür müsün anam? Görür müsün? Nasıl oynar Cemil'im? Büyüsün, mahallenin bütün kadınları hasta olacak ona, hasta.
Ee, Aliş dayısına çekti çocuk. Kadınların hasta olması çok normal ya, çok.
Ay fındık faresi, hasta mı olurmuş sana kadınlar? Ay yesinler seni be cazibe merkezi. Şuna bak şuna, Kazanova, minyatür Kazanova. <laughs>
Aman be, utandırma çocuğum be. Ay canım.
Çık çık çık, oh oh, çık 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 çık, aman aman, Allah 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 Allah, aman aman, oh.
Aa. Oo, ya kes hadi kes kes yeter kes. Ya kendim bildim bileli sultanın başlığı için spali topluyorum.
Oy canım.
Bak hala tamamlayamadım hala ya. Ne biçim iş bu anlayamadım kardeşim ya.
Aman Ferhat, gene banka hesabını kontrole mi gittin be? Ay yeter, sabah akşam kontrole gidersin, deliye çıkacak kadın ha.
Oo, ya yemişim delisini hala ya. Ya doksan bin Y T L'yi toplamışım. Bir on bin Y T L kalmış ya. Şu on bin Y T L'yi bir toplayamadım ya.
Allah'tan ümit kesilmez be torunum, toplarsın.
Aslında var ya evdeki kullanmadığımız eşyaları falan satsam.
Hı?
Ha? Belki spaliyi tamamlarım hala. Bak buzdolabını pek kullanmıyoruz hala bize.
Ay daha neler be, delirdin mi sen be? Aa, buzdolabını satıp sebzeleri eti ağzımıza mı koyacağız?
Hı?
Ya hala önümüz kış zaten. Balkona koruz. Buz gibi balkona. Hiçbir şey olmaz hala. Satın buzdolabını be.
Aa, iyi saatte olsunlar ha. Evden keçileri kaçırdın. Hadi anam başka kapıya, Allah versin. Hadi taksiye çık sen, işin yok mu senin? Hadi naş naş naş.
Aman be aman be. Ha.
Allah Allah. Hayret bir şey ya. Kardeşim ben size yakışıklı adam gönderin demedim mi? Nerede ecüş bücüş adam var onları göndermişsiniz ya.
Abi nereye gidiyoruz?
Set hazır bekliyor ya. Delirtmeyin beni. Oyuncu yok oyuncu. Adam gibi bir oyuncu gönderemediniz ki.
Ee, ben öyle devam edeyim abi. <laughs>
Ben parfüm reklamı çekiyorum kardeşim. Parfüm reklamı da yakışıklı adam olur. Ya ne demek yakışıklı adam bulamadık ya? Sokağa çıksan binlerce yakışıklı adam bulursun ya.
Abi sakin ol gözünü seveyim ya.
Bak şu arabasına bindiğim şoför bile yakışıklı.
Aa.
Ya sen...
Aa, abi araba kullanıyorum kaza yapacağım ya.
Ya sen öyle böyle değil, baya yakışıklıymışsın.
Ya yok abi be. Biz kim yakışıklılık kim ya.
Alçak gönüllülüğün sırası mı be şimdi? Ben yakışıklısın diyorsam yakışıklısın. Jilet gibisin be.
Abi böyle döver gibi iltifat edeni de ilk defa gördüm ha.
Bırak şimdi, parfüm reklamında oynar mısın?
Yok abi kızmazsan oynamayayım ben. Ya beni bozar öyle işler. Hayır bir kere denedim hiç hayırlı olmadı benim için.
Hemen reddetme, on bin Y T L alacaksın.
Ne? on bin Y T L mi?
Evet, on bin Y T L.
Başlığı tamamlamam için tam on bin Y T L'ye ihtiyacım vardı. Allah mı gönderdi seni be abi? İlahi bir işaret mi bu acaba?
Kabul yani değil mi?
Kabul kabul abi.
İleriden dön o zaman, sete gidiyoruz. Çekip bitirelim şu işi.
Tamam hemen. Oley be.
Yeter, bu kadar makyaj yeter. Çekime geçiyoruz.
Abi çok ani oldu be. Şimdi ben ne yapacağım? Nerede duracağım? Zaten bu verdiğin senaryodan da hiçbir şey anlamadım.
Sen rahat ol. Hiç merak etme. Kameranın karşısına geç ve benim dediklerimi yap sadece, tamam mı?
Tamam abi. Al.
Hadi bakalım kızlar gelsin. Dans mizanseni. Kayıt.
Nasıl abi? İyi mi abi?
Hadi çıkalım be. Geç kaldık hadi.
Kız ana bak gene bebeği uyutayım derken kendin uyuyup kalma. Hah.
Tövbe tövbe. Kurt kocayınca köpeklerin maskarası olurmuş.
Herkese iyi akşamlar.
He.
Ama be Ferhat nerede kaldın?
Hoş geldin oğlum.
Meyhaneye geç kaldık. Patron kovacak bizi.
He. Zaten kazandığımız üç kuruş para. Ondan da olmayalım be Ferhat.
Aman. Aa, bir kağıt mı düştü benden be?
Hı?
Aliş. Koş getir şu kağıdı bakayım ne yazıyor?
Hala.
Önemsiz bir kağıt galiba enişte. İstersen çöpe atalım ha. Ya da dur dur.
Hı.
Önce bir kontrol edelim bakalım neymiş. Bak.
Hı. Bu ne be?
Neymiş o Muharrem? Hı.
Hı. Çek bu.
Aa.
Aa.
Ferhat'ın adına yazılmış. On bin Y T L.
Ne? On bin yetele mi?
Hı.
On bin Y T L mi?
Hı.
İşte hala bak. Şurada rakamla, şurada da yazıyla on bin Y T L yazıyor. Gördün mü?
Ha.
Nereden çıktı bu para oğlum?
Nene! Senin dediğin çıktı nene.
Ee,
Allah'tan umudu kesme dedin. Taksideyken iş geldi bana, iyi mi? <laughs>
Bu nasıl işmiş be Ferhat? Gece tarifesi açıp müşteriyi ta Tazmanya'ya götürsen bu kadar para kazanamazsın.
Enişte espri yaptın ha. Ya taksicilikten kazanmadık herhalde değil mi?
E nerede kazandın be?
Ya reklamda oynadım hala, reklamda.
Aa.
Ee, ne reklamıymış bu?
Ya enişte taksideyken bir reklam yönetmeni bindi. Herif meğerse benim gibi bir tip arıyormuş. Oynadım, çukkayı kaptık işte.
Aa desene sultanın başlığı tamam oldu.
<laughs> Yarın sabah bu çeki bozdurup sultanı istemeye gidiyoruz.
Allah!
<laughs> Bak.
Sonra da bana şey isteriz.
Ay be dur be sen bacaksız.
<laughs>
Atlar nallanırken kurbağalar ayak uzatmaz. Yaşın kaç başın kaç senin daha.
Ya bak biz şimdi isteyelim de sonradan pembe ablaları almamız seneler sürecek ya.
He.
Çünkü alamayacağım.
<laughs> Doğru.
Vallahi iş haklı be.
Yalnız sizden bir ricam var.
<laughs>
Bu gece meyhanede sultana hiçbir şey söylemeyin hala ha.
Hı hı.
Sürpriz yapacağım hala, tamam mı?
Tamam tamam sen hiç merak etme.
Tamam tamam tamam.
Hadi.
Hadi.
Ee, hadi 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 çıkalım hadi.
Hadi.
Hadi kız ana çıktık biz. Aa, ay ana.
ay.
Ana. Ay bari bizim gitmemizi bekleyip öyle uyusaydın be.
Ne uyuması be, ben gözlerimi dinlendiririm. Hadi hadi.
Ay.